FECİR Eğitim Yardımlaşma Derneği, Uluslararası Öğrenci Topluluğu ve Arap Öğrenci Topluluğu tarafından farklı ülkelerden gelen öğrenciler için mezuniyet töreni düzenlendi.
Farklı ülkelerden gelen öğrenciler Fırat Üniversitesi'nde geçirdikleri 5 yılın ardından mezun oldu. Farklı ülkelerden gelen öğrencilere kapılarını açan FECİR Eğitim Yardımlaşma Derneği, Uluslararası Öğrenci Topluluğu Derneği ve Arap Öğrenci Topluluğu tarafından mezuniyet töreni düzenlendi.
ألما لن ينسى وأفقدنا عددا من أصدقائنا ممن
Ahmet Tevfik Ozan Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen tören yoğun katılımla gerçekleşti.
أنزلناه قرآنا عربيا.
FECİR Eğitim Yardımlaşma Derneği Başkanı İbrahim Kayaoğlu, eğitimin önemine değinerek mezun olan öğrencilere başarılar diledi.
Okul okumanın çok önemli olduğunu her geçen gün biraz daha anlayacağız. Biz ne baharlar gördük, ne baharıydı, Arap Baharı gördük, savaşlar gördük, pandemi gördük, deprem gördük. Birçok sıkıntının sonucunda ama yılmadık, ama usanmadık, o diplomaları almaya hak kazandık. Dolayısıyla bu kardeşlerimiz bu kadar sıkıntılı süreçten sonra bu diplomalarını aldıkları için ben kendilerini yürekten kutluyorum. Lisansı bitirdiniz, birçok kardeşimiz yüksek lisans yapacak, birçok kardeşimiz doktora yapacak ve aynı zamanda birer gitmiş olduğunuz yerlerde, üniversitelerde hocalık yapacaksınız ya da alanınızla ilgili çok iyi yerlere geleceksiniz. Ben bu ışıltıyı hepinizin gözlerinde görüyorum. Bundan da çok mutluluk duyuyorum. Hepinizi tebrik ediyorum. Allahu Teala bahtınızı, yolunuzu açık eylesin. Bu güzel günde ailelerinizi tebrik ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Uluslararası Öğrenci Derneği Başkanı Mehmet Salih Barmansa, dernek hakkında bilgiler vererek mezun öğrencileri tebrik etti.
Elazığ Seyyah Uluslararası Öğrenci Derneği olarak misafir öğrencilerimizin ülkemizin sosyal, kültürel ve toplumsal yapısını öğrenmesini ve de kendilerini bu toprakta yalnız hissetmemeleri için gayretimizi sürdürüyoruz. Çok iyi biliyoruz ki birbirimizi tanıdıkça seveceğiz ve anlayacağız. Bu bağlamda misafir öğrencilerimizin halkla buluşmasını ve kültür alışverişi çerçevesinde birbirlerini tanımalarını ve anlamalarını sağlamak üzere bir gayretin içerisindeyiz.
Ülkemizde okurken eğitim hayatlarını en iyi şekilde değerlendirmelerini sağlamak üzere her türlü katkıyı çok değerli görüyoruz. Farklılığımız, çeşitliliğimiz, zenginliğimizdir. Biz barışın, dostluğun, hoşgörünün hakim olduğu bir coğrafyanın çocuklarıyız. Biz kardeşiz, biz millet, bir milletiz. Siz değerli kardeşlerimizin yolu ve bahtı açık olsun. İş hayatınızda hepinize başarılar diliyorum. Size kolaylıklar gelsin.